Evet hanımlar, herkese merhabalar. Tabii ki geçen sene satış rekorları kırdığımız harika kazayağı elbiselerimiz yenilenmiş haliyle sizlerle. Nasıl peki hanımlar? Hemen göstermek istiyorum. Geçen sene de yine birinci sınıf bir kumaştı. Şimdi ise esnekliğiyle ve yumuşak yapısıyla efsane bir ürün oldu. Harika göz alıcı renklerle 50-52 bedene kadar hızlı kargoyla hemen kapınızda ve tabii ki şu harika kalıbını göstermek istiyorum. Arka kısmı da bu şekilde bir beden zayıf gösteren efsane ürünlerimiz sizlerle. Hanımlar, herkese merhabalar. Yine hem baharda hem kışın rahatlıkla tercih edebileceğiniz efsane bir ürünle geldim. Pamuklu bir üründür, terletme yapmaz, örme kumaştır, likralıdır. Büyük beden hanımların rahatlıkla kullanabileceği ürünümüz tek parçadır. Şöyle göstermek istiyorum hanımlar. Baseni de kapatıp kamufle eden bir ürün. Gayet rahat ve çok şık bir görüntüye sahip. Sayfamıza bekleriz. Evet hanımlar, herkese merhabalar. Yeni sezon efsane tasarım bir ürünle daha karşınızdayım. Şöyle duruşuna bakar mısınız? Bayıldım. Hanımlar, örme bir kumaş, likralı bir ürün ve deri detaylarıyla efsane bir ürün olmuş. Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Ben detaylarına, kumaşına, elbisenin kesimine bayıldım. Tam bir sonbahar kış sezonuna uygun, hem şık hem günlük kullanabileceğiniz efsane bir ürün sizlerle hanımlar. Evet hanımlar, paylaştığımız andan itibaren satış rekorları kırdığımız ve hemen birçok bedenini bitirdiğiniz ürünümüz için tekrardan ön sipariş açıyoruz. Vermek isterseniz şöyle hemen DM'lerden gördüğüm kadarıyla kemersiz halinde görmek istemişsiniz. Üzerimde duruşunu göstereyim. Büyük bedende nasıl durduğunu da hemen görelim. Çok zarif ve kibar gösteren bu elbisemizi kaçırmayın derim hanımlar. Birinci sınıf bir krep kumaştır. Leopar geçişleriyle harika bir hava katmış olup hemen şöyle kol manşetini, düğmelerini ve yaka kısmının güzelliğiyle çok zarif bir elbise. Kaçırmayın derim hanımlar, hemen ön siparişe. Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Satış rekorları kırdığımız, sizlerin çok çok sevdiği, bizlerin de üretip satmaya doyamadığımız mihra elbiselerimiz sizin isteğiniz üzere büyük bedende nasıl durduğunu göstermek istiyorum. İki bedenimiz hemen arkadaşımız kalksın. Hanımlar, pazularda herhangi bir sıkma yapmayan, arkamızı dönebilir miyiz? Gayet rahat bir ürün olan, kat kat aralarında iç göstermeyen astarı bulunan, kollarımızın rahatlığı, basenin, göğsün ve boyunun rahatlığıyla elbisemizi şöyle sizlere göstermek istiyorum. Benim üzerimde de nasıl durduğunu göstereyim hanımlar. Gayet rahat, renk seçenekleriyle ve harika görüntüsüyle mihra elbisemiz sizlerle. Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar hanımlar. Özel tasarım çok şık bir ürünle karşınızdayım. Öncelikle şöyle üzerimde duruşunu göstermek istiyorum. Kalitesini, tasarım duruşunu, kumaşına bayılacağınız harika bir ürün olmuş. Hemen ceketimizden bahsetmek istiyorum. Ceketimiz hanımlar birinci sınıf krep kumaştır. Şöyle yakından göstereyim. Saten geçişleri ve tamamen el işçiliğiyle süslenmiş olup harika bir cekettir. İç elbisemizin kolları uzundur. Kalıbı çok rahattır. Küçük beden, büyük beden hanımların giyebileceği, özel günlerinizde tercih edebileceğiniz siyahın şıklığından vazgeçmeyenler için efsane bir parçayla sizlerleyiz.